Bahaneyi hamsiye değiştirecek olursak, hamsi için toplanan kardeşlerime en kalbi
Esenyurt Karadenizler Derneği tarafından organize edilen Balık ve Hamsi Festivali seksen bir ilden tüm Esenyurt ve çevre ilçe sakinlerinin bir araya gelmesine vesile oldu.
Esenyurtlu vatandaşlarımız, Esenyurtlu Karadenizliler Hamsi ve Balık Festivali'nde buluştu.
Karadeniz'den geldi arkadaşlar bu hamsi, meşhur Karadeniz hamsisi. Bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sen bana, ben sana, buyur. Teşekkür ediyorum. Esenyurt Belediyesi'nin böyle bir organizasyonda emeği geçtiği için gerçekten bu Esenyurt'ta ilk defa oluyor. Ee, böyle bir organizasyon görüyorsunuz. On binlerce insanlar burada. Karadeniz'in hamsisinin, balığının ve insanlığın ne kadar meşhur olduğunu, ne kadar sıcakkanlı olduğunu görüyorsunuz. İnşallah bu organizasyonların devamını bekliyoruz.
Kapsamlı bir etkinlik olan festivale AK Parti üçüncü Bölge İstanbul Milletvekili adayı Mehdi Eker ve yine aynı bölgeden AK Parti Milletvekili adayı Hasan Turan, Esenyurt AK Parti İlçe Başkanı Şenay Değer, Esenyurt Belediye Başkanı Necmi Kadıoğlu ve birçok vatandaş katıldı.
teşekkür ediyorum. Ve bugün bu organizasyonu burada
Her ilden vatandaşlarımız burada birleşsinler, kaynasınlar. Ee, ülkemizin dostluğa, birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacı var. O kardeşliği bir şekilde bir balık yiyerek de sağlayabilirim. Bir adım atalım.
Teşekkür merhabalar. Festival nasıldı, beğendiniz mi?
Festival çok güzeldi. Bir Diyarbakırlı olaraktan Karadenizlerin içinde olmaktan mutluluk duyuyorum. Çok güzel, teşekkür ederiz herkese.
Peki balık yediniz mi?
Yedim, evet.
Tadı nasıldı?
Şahane.
Peki teşekkür balıkları.
Teşekkür ederek. Sebep olandan bu işi organize edenlere çok teşekkür ediyoruz. Milletin kaynaşmasına, birliğine vesile olur inşallah.
Afiyet olsun, balık yediniz mi?
Teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. Yapana, düzenleyene çok teşekkür ederiz. Kim yaptıysa, kim vesile olduysa harika bir şey. Balık.
İstanbul'da, Esenyurt'ta birinci Karadeniz Hamsi ve Balık Festivali gerçekten harika bir şekilde geçiyor. Emeği geçen bütün herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Festivalde konuşan Başkan Kadıoğlu şunları söyledi. Festivallerin birlik beraberlik duygularını güçlendirdiğine vurgu yapan Başkan Kadıoğlu, duamız şudur ki biz birlik ve beraberlikle yaşayalım. Bu ülkeyi parçalamak, kan gölüne çevirmekle uğraşmayalım. Biz kardeşliği yaşatalım. İçinde kardeşlik olan güzel bir Türkiye'de yaşayalım. Seçimlere gidiyoruz. İstikrar diyelim, istikbal diyelim, dedi.